Bu videoda iPhone'unuzda eSIM'i adım adım nasıl aktif edeceğinizi anlatıyoruz. iPhone'unuzun eSIM destekli, operatör kilidinin açık ve Wi-Fi bağlantısının stabil olduğundan emin olun. Ek bilgiler ve destek için video açıklamasına da göz atabilirsiniz. Şimdi kuruluma geçelim. Önce ayarlara girin, ardından hücresel ya da mobil veri bölümüne dokunun. Buradan eSIM ekle seçeneğini seçin. RentnConnect üzerinden eSIM siparişinizi tamamladıktan sonra size e-posta ile bir Q R kod gönderiyoruz. Bu Q R kodu kamerayla tarayabilir ya da e-postada yer alan bilgileri manuel olarak girebilirsiniz. Bu ekrana geldiğinizde Devam butonuna dokunun. Kurulum tamamlandığında mevcut hattınız birincil, yeni eklenen eSIM ise seyahat olarak görünecektir. Aramalar, iMessage ve FaceTime için birincil hattı seçin. Mobil veri için ise seyahat hattını kullanın. Ayrıca veri geçişi seçeneğinin kapalı olduğundan emin olun. Şimdi eSIM'inizi aktif hale getirelim. Seyahat olarak görünen eSIM'e girin ve dolaşım, roaming seçeneğini açın. Son olarak bağlantının hemen kurulması için uçak modunu açıp birkaç saniye sonra kapatın. İşte bu kadar. Artık hazırsınız. RentnConnect ile seyahatleriniz boyunca kesintisiz internetin keyfini çıkarın. Herhangi bir sorunuz olursa ekranda yer alan bilgiler üzerinden müşteri destek ekibimize dilediğiniz zaman ulaşabilirsiniz.